Efendim cağ kebabı bilindiği üzere kuzu etinden hazırlanmakta. Ee, süt, Erzurum'un süt kuzularından genelde yaptığımız budur. Ee, mutfakta bilhassa ben e, sinirlerini alıp terbiyesini vesairesini yapıp bir gün beklettikten sonra şişe takıyoruz. Sabahleyin hazretimizi şişe e, taktıktan sonra atıp saat öğle saatlerine yakın kızartıp şöyle müşteriye lale şeklinde kesip vermeye devam ediyoruz. Ve
Pandemi bitti. Iğdır'dan buraya e, geldik ailecek gezmek için. İşte Koça e, kebaba geldik. Buranın cağ kebabını yemeden gitmek olmazdı. E, gayet güzeldi. E, servisleri falan, yemekleri gayet hoştu, güzeldi.
Evet, normalleşme sürecinin başlamasıyla e, böyle ailecek cağ kebap özlemiştik. Cağ kebap yemeye geldik. E, arkadaşlara da teşekkür ederiz yardımcı oldukları için. Bu şekilde inşallah devam eder.